<laughs> Right my friend, right. <laughs> Allahu Akbar. What? Oh no, oh no, oh no, don't do this. Come on, come on, right, right, right. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Aa, adam, adam, adam. Beyler hadi beyler. Bir şey değil mi? Çok zor oluyor. Come on hadi beyler hadi. Bayrak aldı. Sür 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 koçum, sür koçum. Ben mi indirdim? Hayır, ben indiremedim kesin. Right, right, right. Oh man, oh man, really? İnek bu oradan herkese tekrar merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle gençler. Abi ne oynuyoruz? Abi kum fırtınası var ve oyunda şu an. Şu an gençler bildiğiniz Battlefield 1 oynuyoruz. Dur, birinci koltuk. Okey. Ve gençler şu anda YouTube üzerinde bunu yapan ilk Türk benim. Yani pardon, videoyu çeken değil. İlk troll videosunu Türkiye'de çeken benim gençler ve önümü göremiyorum abi. Abi drift çektim. <laughs> Abi drift çektim lan. Bir dakika buna şöyle bakın. Aa, arkamıza adam bindi. Gel ben seni kum fırtınasına götürüyorum. Orada biz iş yapalım. Abi motor durdu lan. Ve gençler oyun... Abi bu ne lan?
Crazy Ed, you're on fire. You're on fire, man. You're on fire.
Nerece konuşuyorsun lan? Abi bir dakika, tuşu var. Araba nerede oğlum? Hey. Lan neredesin oğlum? Abi. <laughs> Bir şey diyeyim mi? Şu an kum fırtınasında yalnız kaldım. Hiçbir şey göremiyorum. Bak şimdi. Verin lan geri. Nerede la bu? Gözükmüyor ki. Aa. Oo, işte bu. Nasıl vurdum ama sisli havada bile pro sniper. XXX31. Abi tek kişi. Aa, orada bak.
Objective George.
Abi şuraya girelim biz. Bak bak orada. Lan tankı var adamın. Lan tanka yürüyerek saldırdım. Abi ya bana araba lazım ya. Ben arabada iyi hallediyorum adamları. Abi support alalım. Çünkü şey alamıyoruz. Tüh, keşke uçağı alsaydık. Araba. Arabanın içine doğduk. Hey my friend. Please get F2 please. I get F1. I'm very dry for this car please.
İngilizce her sıfat arkadaşlar bakın yapmak zorunda değil. Muhakkak.
Dur, K'ye bastım. Please my friend, please please. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah, araba patlayacak. Nasıl iniyorduk? İn in in, arabadan in oğlum, araba patlayacak. İşte Türk bayrağı. Aha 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 aha. Araba spawn oldu lan önümde. İşte bu. İyi izleyin. Birinciye geç. Düğüne gidiyoruz. Hadi konvoy oluşturun beyler. Parti başlasın. Tanka karşı arabayla saldırdım. Yat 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 yat. Burada bir yerde adamlar olacak. Bak onun arkasında bekliyorlar şu anda. Aha. Gördüm adamı. Hayır, çık or kayanın arkasından çık. Allah seni. Lan gördü beni. Görmedi salak. Yes, işte bu kadar. İşte bu. Gençler bu arada oyundaki adamlar öyle gelişmişler ki 5 mermide 5 kafa çakan var. Kafa tek atıyor tabi. Ben 5 mermide bir adam anca alıyorum. Evet. Aa, araba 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 araba. Get the car my friend, get the car. Come on, come on. Get in my friend. İçinden geçtim lan adamın. Get in. Abi biz savaş ortamı. Aha indi, bindi. Lan inme lan. Aha arkaya bindi. Aslan aslan. Pazara gidiyoruz. Pazara gidiyoruz. <laughs> Şu an duyuyor biliyor musunuz? Pazara gidiyoruz. Pazara gidiyoruz. Abi. <laughs> Türk müsün? La Türk müsün? Where you from my friend? Bak kafama ateş ediyor. Pazara gidiyoruz. Pazara gidiyoruz. <laughs> Abi yok böyle bir şey ya. Oo, drifte bak, drifte. Çöl canavarları. Hadi hadi. Get in, get in my friend. Ata çarpayım mı? Atı düşüreceğim bak bak.
Tokyo Drift. Emin yani Tokyo. I know in Tokyo. Haya. Bir şey değil mi? Bunu duyuyor adam ya abi. Düşünsenize. Adventure is coming. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. <laughs> Düşünseniz abi, böyle bir benim gibi birinin arkasına bindiniz ve gidiyorsunuz. Şuna baksana abi, nereye girdik. Hadi beyler binin. Pazara gidiyoruz. Beyler binin, pazara gidiyoruz, pazara. Abi patlayacağız var ya, böyle çarpınca da hasar alıyor araba. Come on. Müzik açacağım da şimdi telif yeriz diye. Hey, get in, get in my friend, get in. Come on. Abi adamı gördünüz mü? Aa işte Allah. O yüzden maske gerekiyormuş. Bak bak, adam şurada bir yerde. Aha. Allah seni. Kaç lan. No my friend. Abi ya. Abi. <laughs> Benim şu an başlangıç seviyesi. Abi iki araba, iki araba. Aa tank araba, sevdiğim araba. Şimdi izleyin, izleyin. Dat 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 dat. <laughs> Get in, get in, get in. Get in my friend. Nice. Abi abi arabalara bak. Fire the car. At clock. Allah. <laughs> Relax, relax. Come on. Just do it. Woohoo! You doing my friend? Relax. O ne lan? Ha bizdenmiş. Abi korktum. O ne biçim bak lan? Allahu Akbar! Allahu Akbar! Aa, adam var, adam var, adam var, adam var. Allah seni alsın abi, atla arabaya çarptı ya. Fire the horse, fire the horse my friend, fire the horse. Attan indi adama bak. Fire the horse. Abi adam atla arabaya çarptı, at arabayı uçurdu. Yalnız az önceki adam bizi indiremedi. <sighs> Adventure is coming. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Buradaki rampadan uçacağım.
Abi Allah seni, sniperlar şu an bize ateş ediyor. Abi ben onu öldürmedim mi? Oh no! Oh no! Ah! İyi, fazla düşmedik. Oğlum sen kime atar yapıyorsun lan bu zırhlı araç? <laughs> I'm coming. I'm coming for now. I'm coming for now. <laughs> Arabayla aldım. Yalnız bu araba pert oldu. Şu an ne oluyor oğlum? Beynim... Abi arabayla adam aldım ya. Aa, capture'ı dolduruyoruz. Capture'ı dolduruyoruz. Come on my friend. Pokemon gotta get you. Coming. I'm coming. Allahu Akbar. Ezdik mi? Ezemedik mi? Ha, ölmüş. Abi nasıl öldün ya? My friend, get in. Get in the car. Come on. Get in. Nice. <laughs> İşte bindirdik. Come on medic, come on medic, get in. Come on my friends, come on. Allah sizi, bombardıman başladı ve uçak düştü. Yalnız uçağın ölüsü yok. Oh my god, oh my god, oh my god. Uçaktan ateş ediyorlar. Türk var mı beyler, Türk var mı? Pazara gidiyoruz şu anda, haberiniz olsun. Savaşı bitirelim. Üstümüzden uçak geçti beyler, hadi hadi hadi. Tarayın tarayın. Aha, araba burada lan. Bir dakika, bir şey değil mi? Bu bizim arabayla aynı değil. Aaaa! Fire the car! Fire the car! Oh my god! Oh no! Oh, abi güzeldi ama, güzel güzel. Araba patlayacak bizim, ondan indim ben de. Öldük. Öldürmedik, asist yaptık. İkinci taraf dolu mu?
I am not fire my friend. I am. Get in, get in the car. Get in the car my friend. Nice. Aha. Oh no, oh no, oh no, oh no, oh no. Fire, fire. Lagın dibine vuruyoruz şu an gençler. Fire my friend, fire. Abi şu uçakların yaptığı enkaza bakar mısın? Come on, come on. Fire my friend, fire. Yes. Propet to sky, please. Fire the plane, please. Oh my god. Woohoo! Woo! Allahu Akbar. Şu an arabada kimse yok yalnız. Dur adam bulayım. Bence adam bulmaya gerek yok. Adam avlayacağım. G'yi mi alıyoruz şu an? Anlamadım ki. Şu an lagın dibine vuruyoruz bu arada gençler. Oyun performans istediği gibi internet de istiyor. Hello. Allah bayrağı çarptı, olamaz. Tank savarla vuruyor. İn in in, kaç kaç kaç. Patlayacağız. Oh my god, oh my god, help me, help me, help me.
Vasıtaya ihtiyacım var ahbap.
Neye?
Vasıtaya binebilir miyim ahbap?
Ha, ahbap. Araba araba falan diyor. Şuradan abi burayı ben tek koruyorum yalnız. Öleceğim az sonra, grupçak gelecekler beni. Allah kahretsin abi, sniperlardan kaçıyoruz. Vuramaz ki. Vuramaz ki. Vuramaz ki. Vuramaz ki. Allah seni vuruyor. Bizden misin lan? Şu adamın içine gireyim ben. Sniper'la vuruyorlar. Abi hissediyorum var ya. La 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 la. Bir şey diyeyim mi? Abi lagdan ata binilmiyor. Şuna bakar mısın? Abi ne kadar bir eziyim ben ya. <laughs> Medik, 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 medik. Allah ta nerede doğduk hiç dikkat etmedim. Medik silahı da böyle bir şey. Tek tek aha. It's my car. It's ama. No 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 no. Bin bin bin. Go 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 go. Oh oh oh. Come on, come on, get in. Abi düşman tankımı anlayamadım. Değil galiba. Değil değil. Bizim tank. Neyse arabayı aldım. La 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 la. Dur dur dur. La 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 la. La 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 la. Adamı gördünüz mü? La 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 la.
Bu sesi ağzımdan yapıyorum abi bu arada bak. Geçer mi? Geçer mi? Geçer mi? Geçer mi? Geçti. Savaş bitiyor yalnız ve kaybediyoruz. Öldük. Kaybettik savaşı bu arada gençler. Abi. <clears throat> Hiç fena değildi lan. Kaybedeceğiz abi. 200, 297 300 yaparlarsa oyun bitiyor. Neyse o sırada doğalım. Allahu Akbar. 299 bitti. Allahu Akbar. Bitti. Hadi lan. Yenersek var ya efsane olur. Bitti dedim. 290'a 300 aslında abi yenme ihtimalimiz vardı. Trollemesem yenerdik. Ya hiç sıkıntı değil ya. Hiç takmıyorum bile kafaya. Evet gençler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Devamı için yine like atabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.